Mısır'daki petrol krizi son haftalarda iyice etkisini göstermeye başladı. Benzinin yanı sıra gıda fiyatları da zamlandı. Petrol istasyonlarında araçlar uzun kuyruklar oluşturuyor. Traktörlerini çalıştıracak benzin alamayan çiftçiler zor durumda. Ülkedeki gaz sıkıntısı elektrik kesintilerini de beraberinde getirdi. Krizden çıkış yolu Uluslararası Para Fonu'ndan alınması planlanan yaklaşık 5 milyar dolar kredi. Ancak suların durulmadığı Mısır'da vergi zamları ve kamu kesintilerinin halkı daha da ayaklandırmasından endişe ediliyor.
وبالنسبة للجاز بتوع الميكروباصات والنص نقل والعربيات اللي هي النقل كله بحاله، البنازين كلها واقفة.
Şimdilik gazla idare ediyoruz. Biz çözüm istiyoruz. Az önce merkezdeki ana istasyondan geldim.
أنا جاي دلوقتي حضرتك من المعادي، الوطنية على الشطين واقفة.
Gidişte geliş hattı da tıklım tıklım dolu.
بتأثر عليها كتير طبعا، بتقف حالنا وبنقف طوابير، وربنا يفكها من عنده لحسن كده بصراحة إحنا اتخنقنا، بنضيع وقت كبير قوي في تفويل العربية.
Bu bizi çok etkiledi. Kötü oldu. İşlerimiz aksıyor. Her gün sırada vakit harcıyoruz. Allah yardımcımız olsun. Petrol almak için beklemekten yorulduk artık. Birçok petrol istasyonunda farklı tiplerde benzin satılamıyor. Stokları sınırlı olanlar satışlara kota koymaya başladı. Kimi yerlerde tek seferde sadece 20 litre benzin alınabiliyor. Kara borsacılara ise gün doğmuş durumda.
أزمة شح الوقود تحدي آخر يواجهه المواطن المصري في حياته اليومية، وتحديدا نقص الغاز والغاز والذي يعتمد عليه قطاع المواصلات والكهرباء.
Petrol sıkıntısı, özellikle elektrik ve ulaşım sektörüne dayalı gaz ve parafin sıkıntısı, Mısırlıların günlük yaşantılarında karşı karşıya kaldığı yeni bir sorun. Komşu ülkelere yüklü miktarda gaz ihracat ederken, kendi piyasasında sıkıntı çeken Mısır için bu daha önce yaşanmamış bir durum.
نقص لم تشهده مصر في السابق، البلد الذي ما زال يصدر كميات كبيرة من الغاز إلى دول الجوار، لكنه يفتقدها في السوق المحلية. محمد شيخ إبراهيم، euronews، القاهرة.